Hepinize yeni bir eleyici videosundan merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz ki 2-3 günde bir eleyici atmaya devam ediyordum ama şu sıralar internetim yine inanılmaz kötüleşti. O yüzden bu videodan sonra diğer videolarda sizi bilgilendiririm. Eğer eleyici çekip çekemeyeceğime dair. Umarım anlayış gösterirsiniz arkadaşlar. Eleyiciyi ben de bırakmak istemiyorum ama internetten sürekli atıp sürekli geri gelip sürekli bağlantı sorunu çekmek artık yordu yani. Bu arada direkt 2 level'la başladık, güzel oldu. Karşıda bir loot daha var. Köprüden geçebilirsem ona da bakmak istiyorum. Bu Jaguar'mış. Şu sağdakini bir kovalayalım. Bakalım nereye gidiyor. Ormanın içine daldı. Mini Cooper. Okey, bize verdi. 3 kilometre yol var. Bu arada adam arkadaki loot'u görmedi mi? 2 level loot vardı yanında ve onu görmeden gitmiş. Ya da istemedi 2 level'ı. Bilmiyorum, bence level'ınızı yükseltmek için çok araba seçmemek lazım. Level yüksekse alın direkt. Bir farkı bayağı açtım, dur bakalım. Adam bırakmış da olabilir. Hop, göl buz olmuş, hemen geçelim. 3 level bana ne ver biliyor musun? Subaru ver. Şöyle 4 çeker kışın rahat rahat gideyim. Oh. Adam çıkmamış bu arada, savaşıyormuş. Hayret. Volvo verdi. Olur, o da olur. Volvo da hiç fena araç değil.
Yalnız arabaların sesleri o kadar çok benziyor ki birbirine. Yani grafikler olmasa Forza'yı büyük ihtimalle oynamam ya. Assetto çok daha böyle bir haz veriyor o seslerle, o modun sesleriyle ama Assetto'da sadece geziyorsun ve yarışıyorsun. Buradaki modlar güzel. Aa, 7 level geldi bir yerden. 30 kişiye düşmüşüz bile. Kalabalık şurada gidiyoruz bakalım. Tam da gece çöktü yalnız. Ne taşı ne toprağı görebileceğiz. Hı hı. Selam reis. Hop bu tarafa verdi şimdi. Şuradan hemen yola çıkayım. Haritayı görüyor musunuz ne kadar kalabalık burası? Orman içinden geçeceğiz mecbur ya da yok. Şuralardan geçelim biraz daha safe olsun. Çok dikkatli olmamız gerekiyor çünkü gerçekten hiçbir şey görmüyorum. Taş, taş, nereden çıktın taş? Madene mi geldik? Neredeyiz? Maden yakınlarındayız galiba. Güzel. 4 level araç geldi. Wolf. Bu arada az önce 30 kişiydik. 20 kişiye düşmüşüz bile. Ve biz 4 level'da kaldık. 4 level Subaru var burada. Sanırım Subaru'da değiştireceğim çünkü kış sezonundayız. Aynen bu çok daha iyi, güzel gidiyor.
Subaru'nun da bu kasasını sevmeyen var mıdır bilmiyorum ama benim çok hoşuma gider. Şimdi yapacağımız şey adam kovalamak olabilir. Loot aramak olabilir. 6 level kapışıyor adam. 2-6 level kapışıyor. Oo. Adam ne yaptı? Ha, soldan gidiyorlarmış. Ben de sınıra doğru gidiyorum böyle ama loot var mı diye bakayım dedim, yokmuş. 3 level kaldık. 4 level pardon. 7 level 8 level gördüm az önce. Birinde. Okey. Herkesi buraya atıyor. Oh, no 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 no. Ay, 2 level'mış lan. Gel bakayım buraya sen. Sağ sol yapıyor. Hayır diyor. Heh. What? Nasıl verebiliyor oraya? Şu kaçtan bana gel çarparsa üzülürüm. Çarpışmayayım, çarpışmayayım. Çarpışmayayım. Abi çok güzel geçtiler. İyi bari 5 level olduk. Abi adam hayır yapıyor. Sağ sol yaptı valla. RS6. Yes. Gel lan, senden korkan senin gibi olsun.
Yes! 8 level. Bu eleyicide hiç belli olmuyor işler. Şu anda patron biziz gençler. Abi makinaya bak. Makine bizim. Aldık anahtarı. Aha. Bir 8 level daha gelecek. Bu aracı ben save'leyebilirim ya. Bilemedim. Bununla gidebiliriz şeye. Okey, alan daha yeni kapanıyor. Alan kapandıktan sonra çok az vaktimiz olacak. Bırakalım kapışsınlar. Allah. Abi siste bastı ya. Havaya bak. Hazır bulmuşken elemanı. Yapıştıralım. Abi buraya kadar da 2 level kalmak biraz zor be. Herkesten kaçman lazım yani. Tamamdır. Nightwolf. Geçmiş olsun kardeşim ve Audi S1. Aman tanrım.
Arena shrinking.
Audi kardeşime yardım edeyim diyecektim de çok laglanıyor.
What? What? Bas. Nasıl ya? Abi resmen gülme komşuna gelir başına.
Final showdown begins in 30 seconds.
Hadi no more head de hadi.
No more head-to-heads.
Abi.
Prepare for the final race.
Abi böyle bir şans yok. Böyle bir şans yok. Adam beni %100 eliyordu. Böyle bir şans yok.
Final showdown in 3, 2, 1, go!
Sağdakini geçebilirim en azından. Ama diğeri birazcık önümde. Bayağı önümde 3 kişi. Nasıl halledeceğiz bakalım. Spin atma, spin atma. Sakin ol, sakin ol. Eve girdik. Eve girdik. İnanmıyorum. Çok yanlış yol seçimi yaptım. Of. Ama inanılmaz son anda bu Forza'nın az kişi kaldığında ve her şey bittiğinde başa başları yani challenge'ları iptal ettiği bir yer var. Adam yemin ediyorum ucundaydı. Eliyordu beni. Yani %100 bitmişti her şey bizim için. Ama <laughs> inanılmaz verici oldu. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben yani şok oldum nasıl elenmedim diye. Evet arkadaşlar. Umarım eleyicilere devam edebilirim.
Sizler de çok seviyorsunuz. Ben de çok keyif alıyorum oynamaktan. O yüzden bir sonraki videolarda yine bildirim yaparım size. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda yine görüşürüz. Hoşça kalın.